Muhterem arkadaşlar, Hüdapar Başkanlık Divanı'ndaki arkadaşlarımızla beraber Genel Başkanı bizi ziyaret ettiler. Aynı zamanda bu ziyaret esnasında da anayasa çalışmalarında ilkeleri ifade eden, belirleyen bir çalışmanın özetini de bize takdim ettiler. Ben kendilerine hem bu ziyaretten dolayı hem de bu çalışmadan dolayı teşekkür ediyorum. Sözü kendisine bırakıyorum. Sorularınız olursa onları da cevap vermeye çalışacağız.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bence Sayın Genel Başkan'ın hüsnü kabulünden dolayı özellikle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sizler de hoş geldiniz. Evet, biz hem genel merkeze ilk kez Genel Başkan düzeyinde bir ziyarette bulunduk. Buraya gelmişken bugün gündemde olan temel meselelerden birisi yeni anayasa çalışmalarıdır. Bu yeni anayasa çalışmalarında nasıl bir yol izlenmeli şeklinde bizim düşüncelerimizi Sayın Genel Başkan'a iletme fırsatı bulduk. Verimli bir görüşme oldu. İnşallah bu görüşmeleri devam ettireceğiz. Neticede siyasi partiler olarak bu ülkeye hizmet etmek için gayret içerisindeyiz. Bu çalışmaların bizce en mühimi anayasayı oluşturmaktır. Anayasalar bir ülkenin en önemli metinleridir ve bu metinlerde temel insan hakları ve vatandaşların temel görevleriyle ilgili ilke koymaktadır. Bunlar iyi belirlendiği zaman, iyi belirlenirse ülke huzur ve güven içerisinde yaşar. İyi belirlenmeyince sıkıntılar meydana gelir. Maalesef şu anda meri olan 1982 Anayasası onlarca kez değiştirilmesine rağmen ülkenin huzur ve güven içerisinde yaşamasına yetecek bir kıvama gelmemiştir. Şu anda hemen hemen bütün kesimler bu anayasadan müştekidir. Madem ki bu anayasadan müştekiyiz, bunun bir kere değişmesi lazım. Anayasanın içeriği kadar da şu anda üzerinde sembol haline gelen 1982 Anayasası'nın korunmaya çalışması da bizce önemli bir husustur. Buna da dokunmak lazım. Yani bu anayasa mutlaka değişmelidir. Çünkü bu ülke birkaç askerin darbe sonucu oluşturduğu ortamdan faydalanarak yazdığı metinlere mahkum edilmemelidir. Bu ülke bunu hak etmiyor. Bu ülke sivil parlamentonun halkın iradesiyle, halkın oyuyla seçilmiş parlamentonun bir araya gelip yeni bir anayasa yapmaya layık bir toplumdur. Bunu mutlaka başarmalıyız. Bu siviller yeni anayasa yapamaz, ancak askerler yapar anlayışı yıkmak için de mutlaka sivillerin, halkın iradesiyle, halkın oylarıyla oluşmuş parlamentonun oluşturduğu bir anayasaya bu ülkeye ihtiyaç vardır. Bu iki temel amaç çerçevesinde biz bazı ilkeler belirledik. Bu anayasa yapılırken ne tür ilkeler, hangi şartlarda insan bir araya gelip bu anayasa yapılmalıdır diye bazı ilkeler belirledik. Bu bir taslak değil, sadece anayasa yapım aşamasına girildiğinde nasıl davranılmalı, nelere dikkat edilmeli? Buna dikkat çekmek için kamuoyunun huzurunda bunları izah etmeye çalışıyoruz. İlk ziyaretimiz de Sayın Genel Başkanı oldu. Biz bu anayasada neler olmalıdır ve neler olmamalıdır diye bazı ilkeler belirledik. Elbette bizim ilk ortaya koyduğumuz düşünce, hiç kimse kendi düşüncesini, kendi ideolojisini bu anayasaya dayatmamalıdır. Bu bizim için de öyledir. Bizim dile getirdiğimiz hususlardan bir tanesi budur. Bu bahsettiğimiz hususlar bir dayatma değil ama bu ülkenin, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri anayasalar konusunda dile getirilen çekincelerin, dile getirilen şikayetlerin bertaraf edilmesi için bizim gördüğümüz sıkıntılar ile ilgili şunlar olmamalıdır. Eksikliğinden dolayı vatandaşlar zarar gördüğü için, eksikliğinden dolayı insanlar temel haklarını ve hürriyetlerini yaşayamadıkları için de bazı hususlarda da bunlar anayasada olmalıdır diye tavsiyelerde bulunduk. Diğer bütün siyasi partilerin de elbette anayasalar konusunda söyleyecekleri vardır. Herkes kendi doğrularını masaya yatırmalıdır bizce ve bu doğrular çerçevesinde kimse başkasına bir hayat hakkı dayatmadan, başkasına bir sınırlama getirmeden sadece kendisi için bu anayasada var olması gerektiğini düşündüğü hususları masaya koyarsa inşallah biz bu anayasanın yapılabileceğini düşünüyoruz. Bu çalışmaların da veyahut da bugün gündemde olan yeni anayasa çalışmalarının yeni anayasayı bitirip referanduma sunulmasıyla sonuçlanmasını diliyor ve umuyorum. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Varsa sorularınız buyurun. Oraya bir mikrofon.
Televizyonu Ankara temsilciliğinden. Sorum her iki genel başkandı ve hem iç politika hem dış politika ile ilgili. Öncelikle Sayın Sağlam bir anayasada birkaç madde önermiştiniz Sayın Karamollaoğlu'nun. Özellikle Kürt sorunu ile ilgili ve Kürtçe ana dil eğitim konusundaki bu taslakta, bu öneride, görüşmelerde fikirleriniz nelerdir? Her iki Sayın Başkan'dan da rica edeceğim bu açıklamayı yapmaları için. Bir de dış politikada biliyorsunuz ki son dönemde özellikle Arap ülkeleriyle bir yeniden diyalog oluşturma süreci var. Özellikle Mısır'la, Suudi Arabistan'la. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeniden bir normalleşme süreci başlıyor mu? Sizden almak istiyoruz. Teşekkürler.
Evet, ben hemen şunu ifade edeyim. Tabii bu görüşleri bize takdim ettiler. Biz alıp değerlendireceğiz. Onun teferruatına girmek şu anda doğru olmaz kanaatindeyim. Ama Türkiye'nin son zamanlarda dış politikada bir açılım yapmasını önemsiyorum ben şahsen. Parti olarak da önemsiyoruz. Aslında bizim bölgede mutlaka bu gelişmelerden etkilenen ülkeleri bir araya getirmeye ihtiyacımız var. Darmadağın oldu. Herkes bir telden çalıyor. Maalesef İslam alemi kana bulandı. Düne kadar olmayan Irak'ta bir kavga var şimdi. Suriye içinden çıkılması mümkün olmayan bir hale geldi neredeyse. Herkesin orada bir hak iddiası var. Amerika'nın da var. Ta dünyanın öbür ucundan gelmiş. Avrupa'nın var. Rusya'nın var. Biraz ileri gitsek Çin'in mutlaka var. Ve bizim var Türkiye olarak. Diğer o bölgeye komşu olan ülkelerin de var. Ama dikkat edilirse en önemli unsur bu bölgede ta işin başından beri gündeme getirilen Büyük Orta Doğu Projesi'nin aslında tatbikata konmasıyla alakalı. Büyük Orta Doğu Projesi biz yıllardır, 50 yıldır söylüyoruz ki aslında Büyük İsrail Projesi'nin başka bir adından ibarettir. Onun için bu proje kapsamında her şey gündeme getiriliyor. Bizim bunu bu bölgede yaşayan ülkeler olarak bir araya gelip yeniden değerlendirmeye ihtiyacımız var. Suriye ile de, Elbette Irak'la da, Suudi Arabistan'la da, Mısır'la da, İran'la da bu bölgeyi ilgilendiren her kesimde. Yemen'de millet birbirini kırıyor. Garibanlar katlediliyor. Kimsenin umurunda değil. Sürekli olarak Suudi Arabistan orayı bombalıyor. Kendi menfaati için mi? Hayır. Amerika'nın ve İsrail'in talebi üzerine bombalanıyor oralar. İsrail'in tanınması için herkes kuyruğa girdi neredeyse. Bu bizim kanaatimize göre kabul edilebilir bir ortam değil. Onun için bu temaslara ihtiyaç var ama bu temaslar Batılılar, Amerikalılar bunu istiyor diye değil. Biz kendimiz inisiyatif kullanarak bir araya gelmenin yolunu arayacağız. Onların emellerine hizmet etmek için değil, bu bölgede barış olsun diye biz yol arayacağız. Başkaları bu bölgede barış istemiyor. Kavgadan onlar yararlanıyorlar. Bu kadar insan katledildi. Amerika tam 1,5-2 milyon insanı katletti Irak'ta. Gündeme arada sırada yansıyor. Irak katliamında rol alan Amerikan askerlerinin büyük bir kısmı intihar edenler de var. Ben bu cinayetleri nasıl işledim, bana nasıl işlettiniz bunu diye Amerikan yönetimine isyan eden de var. Görmüyoruz ki biz. Irak'ta işlenen cinayetler Suriye'dekinden çok daha fazla idi. Şimdi Suriye. Suriye'de ise günlük kavgalarla bu işi yürütmeye çalışıyorlar. Onun için bizim eğer herkesle görüşeceksek, ki bu görüşme talebi gayet mantıklı, Mısır'la da yanlış yaptı, tamam, insanlar yanlış yapıyor. Onlarla da görüşmemiz, Libya'ya da görüşmemiz, Suud'la da görüşmemiz, İran'la da, Pakistan'la da, bilmem Malezya'yla da gerekiyorsa görüşmemiz lazım. Veya Afganistan'la. Onun için bu girişimleri başka etkiler altında kalmadan yaparsak Türkiye'nin kendi inisiyatifiyle faydalı olur kanaatindeyim. İnşallah öyle olur. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Ben de Sayın Genel Başkan'ın bütün söylediklerine imzamı atıyorum. Yani hakikaten belki bu ziyaretlerin en önemli çıkarımları da belki budur. Bu şekilde Özellikle dış politika ile ilgili olarak siyasi partilerin aynı şeyi düşünmesi ve bunu bir politika, devlet politikası haline getirmesi çok önemlidir. Biz Türkiye'nin Siyonist rejim dışında bütün İslam ülkeleriyle, bütün ülkelerle diyalog geliştirmesini ama İslam ülkeleriyle beraber hareket etme üzerine, beraber çalışma, birlikler oluşturma üzerine bir gayret içerisinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve dış politikanın günübirlik çıkarlar, ne olduğu belirsiz, herkesin, her devletin kullandığı benim çıkarıma ters, benim çıkarıma uygun gibi kavramlar üzerine değil. Adalet üzerine, gerçekten insan hakları ve adalet üzerine kurulu bir uluslararası ilişkilerin olması gerektiğini düşünüyoruz. Evet, Mısır'da çok insan haklarına aykırı, çok zalimane, firavunvari bir darbe gerçekleşti. Yani bunu kabul etmek mümkün değil. Ama neticede Mısır İslam coğrafyasının bir parçasıdır. Orada darbeye maruz kalan insanların hakkı çiğnenmeden Mısır'la bu tür ilişkilerin gelişmesi gerektiğini biz de düşünüyoruz. Dediğim gibi Siyonist rejim dışında bütün İslam ülkeleriyle mutlaka birliktelikler oluşturup Müslümanların genel menfaati ve korunması üzerine bu ilişkilerin geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunlar dedik bütün İslam ülkelerini kapsamalıdır ve artık siyasi, askeri, ekonomik birliklere ve sözleşmelere evrilmelidir diye düşünüyoruz. Bunun o nedenle olumlu bir gelişme olarak da görüyoruz. Belki münhasır ekonomik bölge anlamında günümüzde sadece işin ekonomik boyutu olarak görülebilir. Ekonomik boyutu olmasa bile Mısır'la bu tür ilişkilerin olması önemlidir ama oradaki mazlum, mağdur hale düşmüş Mısır vatandaşlarının da hakkının gözetilmesi bu vesileyle onlar da biraz daha nefes aldıracak bir ortamın oluşturulmasını da inşallah fırsat oluşturur diye düşünüyoruz. Kürt meselesine gelince biz olaya bir dilin meselesi, bir kavmin meselesi olarak bakmıyoruz. Bu ülkede 83 milyon insan yaşıyor. Bütün insanların temel insan hakları neyse ayrım gözetilmeksizin hepsinin haklarının tam olarak verilmesini kastediyoruz. Bunların içerisinde Kürtler önemli bir bölümü, bir kısmı, bir toplumu temsil ediyor. Elbette diğer Arapların, Türklerin, Abazaların, Çerkez'in, bu toplumda, bu ülkede yaşayan onlarca kavmin kendini başka bir isimle adlandıran, başka bir aidiyetle adlandıran her kim varsa temel insan haklarının bu anayasada tanımlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu nedenle hiçbir kavim tanımlaması olmadan bile bu anayasa çok rahatlıkla bütün vatandaşları kapsayacak hale gelebilir. Bu konuda Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Çerkezlerin özel haklarından bahsetmeksizin herkese eşit bir şekilde bu anayasanın uygulanacağını dile getirmek, bu anayasada belirlenen temel haklar ve hürriyetlerin bütün vatandaşlara eşit bir şekilde uygulanacağına dair bir hüküm koymak anayasada yeterlidir. Hiçbir başka ek bir söz söylemede gerek kalmaz. Evet.
Evet. Peki, teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, hayırlı günler.